Boyun ağrıları en sık gördüğümüz kas iskelet sistemi problemleri arasında. Boyun ağrısıyla birlikte boyunda tutukluk, boyunu çevirmede zorluk, kollara doğru yayılan ağrılar, uyuşmalar, karıncalanmalar görebildiğimiz yakınmalar. Tabii biz o bölgedeki yumuşak dokularla ilgili, kaslarla ilgili ağrıları görebiliyoruz. Miyofasiyal ağrı olabiliyor. Bu fibromiyalji dediğimiz yumuşak doku romatizmasının bir parçası olabiliyor. Yine disk yapıları etkilendiğinde olabiliyor. Yani boyun fıtığı, dejenere disk durumunda olabiliyor. Kireçlenmeleri oluyor o bölgenin. Yine daha nadir de olmakla birlikte o bölgede enfeksiyonlar olabiliyor ya da romatizmal hastalıklar olabiliyor. Omurgayı tutan romatizmal hastalıklar ya da tümörel durumlar olabiliyor. Dolayısıyla uygun şekilde analizinin yapılması, değerlendirilmesi ve tedavi yaklaşımının planlanması esas oluyor. Yine tanıya ulaştıktan sonra fizik tedavilerden, koruyucu egzersizlerden, pilatesten ya da bazı enjeksiyonlardan yararlanabiliyoruz.